Evet, e, Mersin e, Rampet istasyona fırçalı yıkama e, karekod uygulamamız için kurulumunu yapmış bulunmaktayız. Şimdi e, işlem için e, fiş alacağız. Evet. Abi çekim yapıyor, çekim. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, bir yıkama fişi alacaktık.
Tabii ki efendim.
Karekod. E, bize paket bir olsun.
Size hangi paket vereyim? Ben size şöyle söyleyeyim efendim. Paket birimiz var.
Buraya gel.
Paket birimizde köpük artı yıkama. Paket ikimizde köpük artı yıkama artı kurutma.
Evet.
Paket üçümüz full paket.
Evet.
Jant parlatması, yıkaması, kurutması her şey dahil.
Anladım.
Siz sanırım sadece yıkama artı kurutma, köpük alacaksınız tabii ki.
Evet. Paket bir alabilirim. Tamam. Oradan. Fişimi de vereyim. Evet. Şimdi fişimizi alıyoruz.
Buyurun efendim, fişinizi vereyim.
Evet. Ücretini takdim ediyoruz.
Tabii ki efendim.
Doğal ücretini de.
Buyurun para üstünüz.
Şöyle, şu, şu, şuraya koy. Şuraya, şu, şu, şu,
Ha, pardon, yanlış fişimi verdik.
Tamam. Okey. Şimdi fişimizi almış bulunmaktayız.
Evet.
Karekod uygulama fişimizi. Evet, fişimiz burada. Paket bir. Fişimizi aldık. Şimdi marketten yıkama için işlemimize devam edeceğiz.
İyi günler efendim, yine bekleriz.
Teşekkür ettik. Çekim yapalım. Şimdi istasyona gidiyoruz. Evet. Yok, bir dakika. Adana, şöyle tamam şimdi. Evet. Adana e, Barjet'le olan çalışmamızın ilk yıkama sistemimizi fırçalı yıkama için devreye almış bulunmaktayız. Şimdi aracımızı yıkamak için fişimizi okutacağız. Yok, çekme. Orayı göstermiyor. Ben oraya doğru. Evet. Şimdi yıkama sistemimiz ve aracı da çek. Evet. Aracımızı koymuş bulunmaktayız. Şimdi fişimizi, var olan kare kod fişimizi sisteme okutacağız. Evet. Evet, şu an fişimiz okunmuştur. Seçimimizi göstermektedir. Paket bir olarak. Evet. Şimdi iki defa gösterim yapmaktadır müşteriye, cihazı hazırlaması için. Evet, şu an işlemimiz başlatılmıştır. Evet, göster yıkamayı olur. Evet. Şurada dur.